Bugün ilçenin üzeri sisli bir gün. Sis var. Ve şu an çok aşırı bir soğuk var. Ben de şimdi kalktım. Koyuna sabah yemi vereceğim. Çok hafiften kar da atıyor. Koyunun yemini sabah kahvaltısını hazırladım. Şimdi yavaş yavaş bırakacağım. Önce kuzuları bıraktım, biraz emsinler. Ondan sonra koyunu bırakacağım. Yemleri hazır. Bu arada dün bana saman geldi. Bugün verdiğim yeni saman. Samanın nasıl olduğunu tabii içine yem de koydum. Artık yemle beraber veriyorum. Bu yeni aldığım saman. Dün karlı olduğu için araba buraya kadar geldi. Saman burada. Onun haricinde kömü de kestim. Tek başıma kömün tezekleri burada. Dün bayağı yoğun bir gün oldu benim için. Bir taraftan saman geldi. Saman. Bir taraftan kömü kestim. Hem kestim hem de bu şekilde getirdim, dizdim. İlk seferde çıkan tezek bu kadar oldu bu kömümüzde. Daha diğerlerini diğerleri tutmamış, kesmemişim. Bu tarafı bıraktık. Şimdi karşı tarafa gidip oradaki kuzuları ayırdıktan sonra o tarafı da bırakacağız. Yeni samanı fena yemiyorlar. Bu tarafı bu şekilde bıraktık. Şimdi biraz da suyunu koyacağım. Çünkü suyu buz tutmuştu. Şimdi buzunu çıkardım. Suyunu dolduracağım. Ondan sonra karşı tarafa geçeceğim. Bu tarafın da kuzularını şimdi ayırdım. Şimdi koyunu Bırakacağım. Yemini yesin. Kapıyı açacağım yani. Kapıyı açtım. Allah'tan kümü kesmişiz. Kapı tam açılıyor. Yoksa koyunlar birbirini öldürecek gibi. Hala ilçenin üzerinde sis kalkmamış, devam ediyor. Bugün belli ki gün boyunca sis devam edecek. Soğuk hava da devam ediyor. Ben de şimdi gidip kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra koyunların eksik su olduğu zaman dolduracağım. Çünkü bizim burada sabahları su gelmiyor. Ben içeride evde bir tane mavi büyük bidon su doldurmuşum. Onunla onun içinden getiriyorum, su dolduruyorum. Saat akşam üçe kadar çeşmeler gelmiyor. Koyunlar sabah yemlerini yedi. Koçlarımız da durmuyor. Şimdi bu kısmı içeri koyacağım. Sonra da karşı tarafa geçeceğim. Burada az bir şey saman kalmış. Onu bitirsinler. Ondan sonra içeri alacağım. Hava dışarıda soğuk. Kuzuların fazla dışarıda kalmaması lazım. Koçlar yine durmuyor. Bizim iki koç şu an kafa kafaya tokuşuyorlar. Soldaki, şu soldaki sağdakini normalde yeniyor. Ama bugün durum farklı. Bu kısımda samanlı yedi. Şimdi bu kısmı da artık içeri alıyorum.
Bir baş sağlığı var. Oraya gideceğiz. Arkadaşlar da beni bekliyor. Şimdi bunları içeri aldığım gibi oraya gideceğim. Bu şekilde sabah yenilemesini yaptık. Bugün hava güzel olduğu için kuzuları da koyunlarla beraber bıraktım. Kuzular kendilerine oynuyorlar. Temiz hava almış olurlar. Kuzuların keyfi de yerinde. Bu tarafın da kuzularını bıraktım. Biraz temiz hava alsınlar. Güzel havanın tadını çıkarıyorlar.
Hava soğudu. Kuzuları içeri aldım. Şu an zaten koyunlar da yemini bitirmek üzere.